Anlaşmalara göre bugün Türkiye'nin Musul üzerinde bir hak sahipliği söz konusu mudur?
Tek hakkı kültürel azınlıklarını korumak şu anda. Çünkü artık misak-ı milli sınırları bakımından bir hakkımız kaldığı söylenemez. Yani şöyle, Mondros Mütarekesi olduğu zaman Musul, Kerkük henüz bizim elimizdeydi. Yani buradan çekilmiş değildik. Halep'in olduğu gibi. Dolayısıyla misak-ı milli denen konseptin içine giriyor. Fakat tabii ondan sonra biliyorsunuz kaç tane antlaşma yapıldı, milletler arası muahede. Bunların en mühimi Lozan kurucu antlaşmamız olarak görüleni. Burada Musul için açık bir paragraf var Musul petrolleri konusunda, hepsi bu. Bu da sonradan fiili bir şekilde aşınıma uğradı biliyorsunuz zaman içinde. Bütün bu safahatı saymama lüzum yok. Ta 50'lere kadar gidiyor o. Elimizde tek kalan şey Osmanlı İmparatorluğu'nun Türk asıllı etnik gruplarının korunmasıdır. Bunlar biliyorsunuz Musul'dur. Musul vilayetindeki Türk gruplardır. Kerkük, Erbil vesaire. Halep'tir aslında. Ve İran'da mesela yoktur bu.
Bunu nasıl yapabiliriz?
İran için söz konusu değildir. Balkanlara geçeceğiz. Kıbrıs malum onun durumu şimdi. Balkanlarda işte Batı Trakya, Cenubi Bulgaristan, Makedonya tabii, Sırbistan, Kosova'daki küçük azınlık ve Romanya'daki. Son bir şey olarak Ukrayna Cumhuriyeti kurulduktan sonra daha evvel bulunmadığı halde Süleyman Demirel'in ziyareti sırasında, ki bu onun başarı hanesindedir, Ukrayna Cumhuriyeti ile yapılan anlaşmayla Kırım'daki Türklük de kültürel azınlıklarımıza girdi. Bu tabii koruma yetkisi veriyor, yükümlülüğü veriyor ana ülkeye. Milli azınlıklardır. Bu açıdan bir şey vardır. Müdahale hakkımız var.